Merhabalar dostlar, son haberlere bakıyoruz. Gerek deprem gerekse de Yunanistan'dan önemli bir haberle başlayalım. Bunun dışında dünyadan diğer haberleri de aktaracağız. ExxonMobil firmasının Girit'te büyük miktarda yatığı tespit ettiği duyuruldu. Bunun dostlar tüm Avrupa Birliği'ne tedarik edilebilecek büyüklükte olduğu haberleri servis ediliyor. Büyüklüğü ne kadar derseniz Yunanistan medyasındaki haber şu şekilde. Rapora göre iki yapı keşfedildi. Biri yüz milyar metreküp, diğerinin ise sekiz yüz elli milyar metreküp olduğu ifade ediliyor. Bunların dostlar resmi açıklaması yapılacak. Eğer doğrulanırsa Yunanistan Doğu Akdeniz'deki en büyük rezerve sahip olacak açıklaması yapılıyor. Neden resmi açıklama yapılmadı derseniz dostlar, Yunanistan Başbakanı'nın bizzat Exxon C E O'suyla görüşeceği haberleri servis edilmiş durumda. Bununla ilgili açıklama şu şekilde yapılacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Enerji Bakanı görüşecek. Daha sonrasında dostlar ExxonMobil yetkilisinin de bu toplantıya katılması ve bilgi vermesi bekleniyor. Girit'in güneyinde yapılan incelemelerin bulguları hakkında bizzat ExxonMobil C E O'sunun Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve Enerji Bakanı ile bir araya gelmesi ve açıklama yapması bekleniyor. Amerikalı yetkililer ve Blinken da son günlerde Yunanistan'a sık sık ziyaret gerçekleştirirken özellikle Yunan medyası her zaman olduğu gibi gaza gelmiş durumda. Yunan medyası şunu yazıyor. ExxonMobil uzmanları tarafından Girit'te yapılan araştırmalardan inanılmaz haberler geliyor. Çünkü hidrokarbon rezervlerinin tüm Avrupa Birliği'ni beslemeye yetecek kadar olduğu not düşülmüş. Dolayısıyla Girit'in güneyindeki bölgelerde aynı zamanda İonya'da petrol ve gaz çıkarma platformlarını bir an önce görmek Yunanistan medyasının hayalleri arasında yer alıyor. Bizzat kendileri bunun bir hayal olduğunu ifade ederken Avrupa Birliği ülkelerinin ihtiyaçları kapsamında Yunanistan'da bulunan gazın önemli olduğu belirtiliyor. Burada gazın bulunduğu ve büyük miktarda olduğu kesinken dostlar, miktarına ilişkin resmi açıklamanın Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis tarafından yapılması beklenirken apar topar Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ın da aslında Yunanistan'ı ziyaret etmesi bekleniyordu fakat bu ziyaretin yirmi ila yirmi bir Şubat tarihleri arasında yapılacağı da not düşüldü. Yine İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun da bölgeye gitmesi beklenirken dolayısıyla dostlar Yunanistan medyasındaki önemli gelişmeyi aktarmış olduk. Gelelim dostlar ülkemizdeki depremle ilgili son gelişmelere. Çin'den Türkiye'ye yardım kampanyasının başlatıldığı belirtiliyor. Çin'de hayırseverler ve kurumlar tarafından toplanan yardımların asrın felaketinden etkilenen bölgelere ulaştırılmak üzere Türkiye'ye gönderildiği belirtiliyor. Çin'in Guangzhou kentinde oluşturulan lojistik merkezinde yardım malzemeleri paketlenirken türlerine göre tasnif edildikleri, daha sonrasında ise Türkiye'ye yollandıkları da not düşülüyor. Yine Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yusuf Cüneyt de kendisi deprem çalışmalarına devam ediyor. Ankara'nın Keçiören ilçesinde oluşturulan yardım toplama merkezine destek götürürken buradaki çalışmalara bizzat katıldı. Batı Trakya yani Yunanistan'ın işgalindeki bölgedeki soydaşlarımız da bölge genelinde başlattıkları yardım seferberliğine devam ediyor. İskeçe Türk Birliği'ne getirilen malzemeler gönüllüler tarafından tasnif ediliyor. Daha sonrasında Türkiye'ye yollanıyor.
Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait askeri kargo uçaklarının da Atatürk Havalimanı'na iniş yaptığı belirtilirken toplamda dostlar otuz iki uçak aralıksız sevkiyat yapmış durumda. Dolayısıyla bu şekilde bir haber aktarılmış. Zaten bu seferler dostlar depremin ilk gününden beri yapılıyor. Tahliye kapsamında Adana'dan İstanbul'a getirilen aralarında çocukların da bulunduğu otuz iki depremzedenin kendilerini taşıyan uçağın havalimanına iniş yapmasının ardından buradaki askeri personel tarafından karşılandığı notu da düşülmüş. Bu arada dostlar Kıbrıs sahillerine vuran ölü balina haberleri servis ediliyor. Yetkililer ölümlerin Türkiye'deki depremden kaynaklanıp kaynaklanmadığını araştırıyor. Bu hayvanların deniz gürültüsünden etkilenen ekolokasyon sistemine sahip olduğunu hatırlatalım. Reuters tarafından servis edilen habere göre Cuma günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kıyılarına çok sayıda balinanın vurduğu ve hayvanların Türkiye ve Suriye'yi vuran depremden etkilenmiş olma ihtimalinin yüksek olduğu belirtiliyor. Burada dostlar Balıkçılık ve Deniz Araştırma Departmanı'ndan bir yetkili konuşurken bu hayvanların deniz gürültüsünden etkilenen ekolokasyon sistemi olduğunu, askeri tatbikatlar, sismik sondajlar veya bölgedeki depremlerden dolayı ölmüş olma ihtimalleri üzerinde durulduğu da not düşülmüş. Kırgızistan'la ilgili haber aktaralım. Haberimiz şu şekilde: Kırgızistan Savunma Bakanlığı tarafından resmi açıklama yapıldı. Türkiye'ye askeri çadırların gönderileceği duyurulurken bilindiği gibi zaten Kırgızistan Türkiye'ye çadır yollamıştı fakat bu sefer ordu tarafından yapılan açıklamadan bahsediyoruz. Yine Kırgız askerleri bir günlük maaşını Türkiye'deki depremzedelere bağışlayacağını duyurdu. Bu da servis edilen haberlerden bir tanesi. Yine Haydar Aliyev Vakfı'na ait bir sonraki yardım uçağının da Türkiye'ye doğru uçacağı belirtiliyor. İnsani yardım, ısıtmalı çadırlar, jeneratörler, ısıtma radyatörleri, dış mekan ısıtıcıları, dizel ısıtıcılar ve arama kurtarma çabalarını desteklemek için çeşitli malzemeleri içerdiği haberleri de servis edilmiş. Hatay'a gidiyoruz. Yağma görüntüleri gelmeye devam ediyor. Hatay'da organize bir şekilde cep telefonu dükkanını yağmalayan şahısları görmektesiniz ki bu şahısların bir teröristten farkı yok. Depremzedelerin kameraları tarafından yakalanan teröristler de dikkat çekiyor. Yine dostlar Bahreyn'den de Türkiye'ye yardım gidecek. Buna ilişkin resmi açıklama yapıldı. Açıklama şu şekilde: Kral Hamad'ın direktifleri doğrultusunda Ulusal Güvenlik Danışmanı Şeyh Nasser bin Hamad El Halife'nin idaresinde deprem bölgesindeki çalışmalara katılmak üzere otuz beş kişilik Bahreyn Arama ve Kurtarma ekibinin Türkiye'ye uğurlandığı belirtiliyor. Buna ilişkin açıklama yapılırken yine Kuveyt'te de dostlar Türkiye'ye yardım kampanyasının başlatıldığı yönünde haber aktarılmış. Bir diğer haber dostlar, Azerbaycan'dan Türkiye'ye yardımlar gelmeye devam ediyor. Azerbaycan Olağanüstü Haller Bakanlığı tarafından ülkemiz Türkiye'ye iki yüz adet yeni çadır ve yüz seksen adet ısıtıcı yollandığı yönünde de bölgeden haber aktarılıyor.
Yine dostlar, Türkiye zor durumda olsa da Türk halkı yine Suriye'yi unutmadı. Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları ve insani yardım vakıflarının ilk yardım kafilesinin de depremle çok büyük kayıplar veren İdlib'e geçiş yaptığı belirtiliyor. Burada dostlar özellikle İ H H gibi kurumlar tarafından Suriye'ye yardım yapıldığı, yine Fetih Vakfı'nın da burada ismini görmektesiniz. Çeşitli vakıflar var. Çorum Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı barolarda Suriye'ye yardım yollamış durumda. Bu şekilde haberler servis ediliyor. Suriye'deki yıkımın boyutları da her gün netleşmeye başlarken orada da dostlar ölü sayısının maalesef on bine çıkması bekleniyor. Bu notu da düşelim. Bir diğer haber dostlar, Güney Çin Denizi'nde yani Çin'le Amerika arasında gerginliğin olduğu noktada Birleşik Devletler Donanması'nın Nimitz sınıfı nükleer uçak gemisi U S S Carl Vinson görev yaparken bu gemiye inen dostlar F A on sekizin videosu paylaşılıyor. Amerika ile Çin arasındaki gerginlik devam ederken U S S Carl Vinson'a iniş yapan F A on sekiz dediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri Donanması tarafından bir videoda servis edilmiş. Bir diğer haber dostlar, Türkiye'nin yani Türk Hava Yolları'nın Sao Paulo İstanbul uçuşu sırasında Senegal Dakar Hava Trafik Kontrolörü tarafından bir mesaj paylaşılıyor. Olanlar için çok üzgünüz, Allah yardımcınız olsun, sizler için dua ediyoruz şeklinde Senegal üzerinde uçan uçağa yönelik de bir adet fotoğraf paylaşılmış. Bir diğer haber dostlar, Endonezya'dan Türkiye'ye yeni arama kurtarma ekibinin ve iki uçak dolusu yardım malzemesinin yola çıktığı yönünde de bölgeden görüntüler paylaşılıyor. Bir diğer haber, Zimbabwe Devlet Başkanı Mnangagwa'nın Kahramanmaraş Pazarcık Elbistan'da meydana gelen deprem için Türkiye Büyükelçiliğini ziyaret ettiği ve taziye defterini imzaladığı yönünde de bölgeden görüntüler paylaşılmış. Bir taraftan da Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Bunda not düşelim. Son veriler Ukrayna tarafından bu şekilde yayınlansa da Rusya ise kendi verilerini yayınlıyor. Evet dostlar, çok da uzatmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.